Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet elifba cüz dersleri dokuzuncu ders. dokuzuncu dersimizin konusu cezim. Cezim hareketsizlik demektir. Bir harfin üzerine cezim geldiğinde bu harfi tek başına okuyamayız. Bu harf başka bir harfe, harekeli harfe ihtiyaç duyar. Yani bir önceki harfle beraber cezimli harfi okumamız gerekir. Örneklerimize baktığımızda burada B harfinin üzerinde cezim var. Ve B harfinden önceki harf de elif harfi. Harekesi üstün. Elifi E şeklinde okuyoruz. Ve buradaki E'yi B harfine tutturuyoruz. Eb, eb şeklinde. İkinci harfimiz gene elif. Harekesi esre. Elifi İ şeklinde okuyoruz. Diğer harfimiz ise B harfi. Elifi B harfine tutturuyoruz. Nasıl? İb, İb şeklinde. Devamındaki harf ise gene elif, harekesi ötre. Ötreli elifi cezimli B harfine tutturuyoruz. Üb, üb şeklinde. Bu şekilde okuyoruz. Baştan başlayalım. Eb, İb, Üb, Et, İt, Üt, Es, İs, Üs. Bu S harfi peltek. Enc, İc, Üc, Enc, İc, Üc. C harfinde şöyle bir özellik var. Bu harf kalkale harfidir. Yani bu harfi okurken biraz daha böyle abartarak okumak gerekir. Enc, enc. Bu kalkale B harfinde de var. Normal B değil, böyle eb, eb. Yani bu kalkale harflerinin üzerine cezim geldiğinde böyle e, biraz böyle abartarak okuruz. Vurguyu biraz daha fazla yaparız. Devam ediyorum. Eh, ih, üh, eh, ih, üh.
Eh, ih, üh, eh, ih, üh. D harfinde de kalkale var. Vurgu yapıyoruz. Ed, id, üd, ed, id, üd. Z harfi peltek. Ez, iz, üz, ez, iz, üz, er, ir, ür. Diğer derslerde bahsetmiştim. Ra harfindeki durum, Ra harfinin harekesi eğer üstünse veya ötre ise kalın okunur. Esre ise ince okunur. Veyahut da Ra harfinin üzerinde cezim var. Bir önceki harf üstünse kalın, ötre ise kalın, esre ise gene ince okunur. Kuralı burada uyguluyoruz. Er, er, ir, ir, ür, ür, ez, iz, üz, ez, iz, üz, es, is, üs, es, is, üs. Bakın bu S normal keskin S. Buradaki T peltek T. Buradaki Z keskin Z. Buradaki Z peltek D. Bunları birbirine karıştırmayalım. Eş, iş, üş, eş, iş, üş, es, is, üs, es, is, üs, ed, id, üd, ed, id, üd, et, it, üt, et, it, üt. Bu harfimiz Va harfi hem kalın hem peltek. Ev, iz, üz, ev, iz, üz, e, İ, Ü, E, İ, Ü.
El, İl, Ül, El, İl, Ül, F, İf, Üf, F, İf, Üf. G harfinde de kalkale var. Vurgu yapıyoruz. Ek, İk, Ük, Ek, İk, Ük, Ek, İk, Ük, Ek, İk, Ük, El, İl, Ül, El, İl, Ül, Em, İm, Üm, Em, İm, Üm, En, İn, Ün, En, İn, Ün, Ev, İv, Üv, Ev, İv, Üv, Eh, İh, Üh, Eh, İh, Üh, Ey, İ, Üy, Ey, İ, Üy. Evet, onuncu derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.